Merhabalar arkadaşlar, Parfümpop kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün sizlere Jean Paul Gaultier'den Classique Essence parfümünü tanıtacağım. Bu parfüm 2016 yılında piyasaya sürülmüş. Arkasındaki burun Daphne Buggy. Şöyle söylemek gerekirse bu parfüm tabii ki de Jean Paul Gaultier'in klasik kadın parfümünün DNA'sını taşıyor. Hemen o parfüme değineyim öncelikle çünkü bu parfümü anlamamızı sağlayacak. Benim elimde bu tarz küçük bir şişesi var. Minyatür diye geçiyor bunlar. Zamanında parfümün üretildiği ülkedeki kendi mağazasından parfüm alışverişi yaptığınızda size o no name, hani isimsiz ve standart küçük testerlar yerine size bu tarz hem hatıralık hem de şişenin tasarımını da koruyan, parfümü de içerisinde çokça bulabileceğiniz minyatür şeklinde kokular hediye ediliyordu. Ben de bundan birçok parfümün aslında minyatürü bulunuyor. Evet, bunun hakkında şunu söyleyebilirim klasik hakkında. Gerçekten bir klasik. 93 yılında, 1993 yılında üretilmiş. Yani bunun hakkında ne söyleyebilirim ki? Çok fazla aşık olan kadın gördüm bu kokuya. Yani bu parfümü imza kokuları yapmışlar. Bundan başkasını kullanamıyorlar. Hatta beğenemiyorlar bile. Çünkü bu çıtayı bayağı yukarı çıkartmış. O kadar başarılı ki hani mesela bir filmi çok beğenirsiniz. İkincisinin çıkmasını beklersiniz. Çıkar. O da beğenir. İlkinin ekmeğini yedirmiştir zaten. Sonra 3, 4, 5, 6. Şöyle söyleyeyim, şu anda alttan da muhtemelen yavaş yavaş akıyordur. Jean Paul Gaultier klasik parfümünün koleksiyonunda tamı tamına 54 tane parfüm bulunuyor. Yani Noel'lere üretmişler, her ülkeye farklı üretmişler. Efendime söyleyeyim, yaz için ayrı, kış için ayrı, işte yani üretmişler de üretmişler efendim. Yani bu o kadar başarılı parfüm ki bu çıtayı çok yukarı çıkartmış ve bunun ekmeğini ta 93 yılından beri yiyor Jean Paul Gaultier şirketi. Klasik esansa geçelim hemen. Bu parfüm az önce gösterdiğim o 54 parfümden sadece biri gibi gözükebilir. Ama aslında durum öyle değil. Bu parfüm bence o 54 parfüm arasında en başarılı flanker. Bence zirvede yalnız bir parfüm diyebilirim. Şişe tasarımına geçelim hemen. Şişe tasarımı benim çok hoşuma gidiyor. Orijinal şişesine sadık kalınsa da orijinal şişeye göre daha az göğüs ve daha fazla kalçalı bir tasarımı var. Pürüzsüz ve keskin hatlara sahip. Ele tam oturan, böyle tam böyle gövdesinden kavradığınızda ele tam oturan ergonomik bir yapıda. Aynı zamanda şişenin bir kapağı yok. Bu diğer Jean Paul Gaultier'in diğer parfümlerinde de bunu görebilirsiniz. Kapak yerine metal bir kelepçe tercih edilmiş. Ve parfümün notalarına geçecek olursak üst notalarında mandalina, zencefil ve aldehitler bulunuyor. Aldehitleri ilk defa görenler için hemen açıklayayım. Bu sentetik bir bileşen efendim. Aynı deterjan gibi. Yani parfüme böyle yeni yıkanmış bir çamaşır havası veriyor.
Tam güzel bir mühendislikle, nota mühendisliğiyle mükemmel bir hava yakalatıyor parfümü bence. Temiz parfüm, temiz kokan parfüm seven insanların böyle dört gözle aradığı bir nota diyebilirim. Bu parfümde de cömertçe kullanılmış ama çok böyle tabanda kalıyor açılış notalarında yazsa bile. Bence bu çok böyle usta bir burun değilseniz bunu hissedemezsiniz. Ama parfümün genel böyle notalarına kadifemsi bir hava katmış. Hemen orta notalarına geçelim. Orta notalarında ise portakal çiçeği, yasemin ve zambak var. Şunu ben rahatlıkla söyleyebilirim. Piyasadaki designer kategoride en güzel portakal çiçeği kokusu bu olabilir. Kalp notalarında ise krem şanti, vanilya, cashmere, benzoin ve odunsu notalar var. Yani bu parfüm tabii ki de orijinal Jean Paul Gaultier klasik parfümünün DNA'sına sadık kalınmaya çalışılsa bile bence daha modernize edilmiş ve çok daha çekici hale gelmiş bir parfüm diyebilirim. Açılışına birazdan bakacağız. Önce kuruyuşuna bakalım. Kuruyuşu beni çok etkiledi açıkçası. Evet, kuruyuşunda o çiçekleri çok hissetmiyorsunuz açıkçası. Zencefili tespit edebiliyorum ki zencefil burada çok yumuşak ve pürüzsüz bir zencefil. Sanırım bu krem şantin ve cashmere notasının sağladığı bir şey bu. Ondan dolayı ben kuruyuşunu beğendim. Kuruyuşunda biraz da tütsülü bir hava var. Tabii tütsü parfümlerini sevmiyor olabilirsiniz ama muhtemelen bu tütsüyü sevebilirsiniz. Bu çok böyle yumuşak ve ten kokusu, böyle hafif böyle yanık ten kokusu tarzındaki bir tütsü. Ben bunun kuruyuşundaki tütsüyü de herkesin sevebileceğini düşünüyorum. Evet, açılışını kontrol edelim. Açılışı. Evet, o bahsettiğim portakal çiçeği var ya, o kadar güzel, o kadar güzel ki. Yani böyle kendinizi bir narenciye bahçesinde gibi hissedebiliyorsunuz ama o portakal çiçeğinin verdiği o temiz hissiyat, o zencefil de arkadan geliyor. Zencefil biraz hiç içtiniz mi bilmiyorum. Beylerbeyi'nin zencefilli bir gazozu vardı. Beylerbeyi'nin öyle bir marka var. Galata'da olabilir. Parfümü kışın, sonbahar, baharları, hatta geceleri çok yakıştırıyorum. Gerçekten de sımsıcak, içinizi ısıtacak bir koku haline dönüşüyor soğuk havalarda. Ben bu parfümü çok şık bir kıyafette, güzel bir davette, bir balo olabilir ya da davette, bir yemekte sıkmanızı tavsiye ederim. Yani çok şık bir kıyafet. Tabii ki de kıyafetiniz, makyajınız, bunlarla hatırlanmak güzel. Ama insanların başını daha fazla döndürmek, kokunuzu da onların hafızasına kazımak istiyorsanız Jean Paul Gaultier Classique Essence tam size göre. Parfümün performansına gelecek olursak, parfümün performansı bence çok yeterli seviyelerde. Hatta iddialı diyebilirim bunun için. Tabii ki de tenden tene değişebilen bir olay bu. Herkesin teninde farklılık gösterebilir ama ben standart bir ciltte bu parfümün yaklaşık 8-9 saatleri rahatlıkla görebileceğini düşünüyorum. İlk 2-3 saati mükemmel bir yayılımdan bahsedebiliriz. Kıyafetlerde çok daha uzun süreli olabilir bu parfümün ömrü. Puanlamasına gelecek olursak parfüme puanım 10 üzerinden 7. Biraz acımasız davranıyorum. Çok sevdiğim halde bu parfümü. Çünkü maalesef ki maalesef üretimi durduruldu. Bu çok olası çünkü o bahsettiğim koleksiyonda 54 tane parfüm var. Yani başarılılar, başarısızlar, cartlar, curtlar. Bu parfüm bir flanker sonuçta. Oradan da bir puan kırıyorum. Bir klasik ama klasik bir parfüm değil. Aynı zamanda çok olgun bulduğum bir parfüm. Yani böyle çok yönlü değil. Keşke yazında rahatlıkla kullanabilseydik. Keşke biraz daha genç insanlar da kullanabilseydi bu parfümü. Bu parfümü kesinlikle 25 yaş üzeri insanlara tavsiye ediyorum. Eğer bu parfümü beğendiyseniz ve satın almak istiyorsanız, tabii ki de üretimi durdurulduğu için bulunması biraz zor ama ben bunun bir muadilini buldum. Muadili benim elimde yok ama deneyip yorum yapanlar bu parfümle birebir aynı olduğunu söylüyorlar. Hem daha uygun fiyatlı olduğunu düşünüyorum. Hem de piyasada hala üretilen Roberto Cavalli Eau de Parfüm, kadın versiyonu tabii ki de, bu parfümün çok yakın, böyle %85 %90'lara kadar aynı oranda benzediğini söylüyorlar. Performansı belki daha düşük ya da aynı olabilir. Hiç önemli değil. Onu da alıp kullanabilirsiniz rahatlıkla. Bu parfümle yaşayacağınız deneyimi size yaşatacaktır. Evet, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.